Evet sayın arkadaşlar, otuz yıllık bir hayalimiz gerçek oldu. Bir Bordeux Mastiff sahiplendik. Kendisi inanmayacaksınız, daha on dört aylık. İsmi Igor. Safkan bir Mastiff. Kilosu yüz kilo var. Daha büyüme aşamasında. Evet, gördüğünüz gibi cüsseyi görüyorsunuz. Çok çok güçlü bir hayvan. Daha dün aldık ama yaşamadığımız macera kalmadı. Önce bir evimize aldık. <laughs> Evimizi bir halletti. <laughs> Evde inanılmaz bir koşuşturmaca. Ondan sonra dedim bunu ben bir havalarda gördüğünüz gibi bayağı soğuk çatıya koyayım dedim. Az daha çatı iniyordu. <laughs> Tahtaları bağladım. Tahtaları hepsini söktü. Sonra bunu yuvasına aldık. Ama yuvasına da rahat durmamış. Yuvasını da sökmüş. Sonra tahtaları da söküp bahçe kapısında bizi karşıladı. <laughs> Evet, bu mastifler çok uysallar yani, öyle göründüğü gibi değil. Kesinlikle çocuklarla çok güzel oynar hiçbir şekilde, yani ırkı özellikleri çok sakin köpeklerdir. Eğitimi açıktır. on numara koruma köpeği, alan koruma köpeği olabilirler. Yani ze- zeka olarak Labrador'la yarışır yani. otuz yıl önce Tekila Bonetti'diz filmi vardı. Orada ben bunu izlemiştim. Çocukluğumda, ondan beri hayalimdi. Yavrusuna sahip olamadık ama biraz büyüğüne sahip olduk. Yani ileride yavrusunu da alırız belki. Eğer Samsun'a yakın çevrelerde, Karadeniz bölgesi, buralara yakın bir yerlerde dişi falan olursa çiftleştirme şansımız var. Evet. Buna bol videolar gelecek. Hatta ilk <laughs> şey geldiği zaman, yani çünkü uzaktan geldi. Bunda videosu şu an montajlanıyor. İzleriz beraber. Selam ver bakayım. Maşallah. Bir maşallah alalım arkadaşlar. Igor.